Hocam, hifema nedir?
Gözümüz istenmeyen travmalara maruz kalabilir. Eğer top gelmesi gibi, yanlışlıkla bir elin çarpması, yumruk gelmesi veya farklı nedenlerle bir kaza geçirilebilir. Göz bir travmaya uğradığında gözün ön kısmındaki, yani bizim saat camı gibi dediğimiz kornea tabakasının arkasındaki kanamalar, buna ön odacık diyoruz. Ön odacıktaki kanamalar seviye veren, yani az bir kanama olduğunda alttan hafif bir seviye, ortaya kadar ilerleyebilen, yani göz odacığını dolduran oranda altta kırmızı vişne çürüğü renginde bir kan tortusu birikir. Bu duruma biz hifema diyoruz. Hifema uzun süre eğer kalıcı olursa kornea dediğimiz o saydam tabakada renk değişimine ve görme bulanıklığına, hatta kaybına neden olabileceği için acil müdahale gerektiren bir durumdur.
Teşekkür ederiz.